Ege ve Batı Akdeniz Sanayici ve İş Adamları Federasyonu'nun kurucu üyesi olduğu Türkiye İş Adamları ve Sanayiciler Konfederasyonu'nun organize ettiği Ekonomi Bakanlığı'nın koordinasyonunda Türkiye İhracatçılar Meclisi desteğiyle gerçekleşen dünyanın en büyük satın alma organizasyonu olarak nitelendirilen Türkiye Dünya Ticaret Zirvesi 2013 programı Ege'den stand açan 14 firmanın ve 115 katılımcı iş adamının yüzünü güldürdü. 25-26 Kasım tarihlerinde Lütfi Kırdar Fuar ve Kongre Merkezi'nde TC Ekonomi Bakanı Zafer Çağlayan'ın katılımıyla açılışı gerçekleştirilen organizasyona yurt dışından da bakanlar, üst düzey bürokratlar ve gazeteciler katıldı. Ardından dünyanın 130 ülkesinden gelen 1450 yabancı iş adamının olduğu masalarda ikili iş görüşmelerine geçildi. İki gün boyunca standlarda ve ikili iş görüşme masalarında sıkı pazarlıklar yapan Egeli firmalar milyon dolarlık anlaşmalar için ön görüşmeler yaptı. Egeli firmalar gıda, tarım, hızlı tüketim mamulleri ve ilgili makineler sektörlerinin altında birçok sektörde ortaklık ve ticaret için fırsat kovaladı.